Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba. Bunu biliyor muydun kanalına?
Kanala hoş geldiniz.
Ben Ekin.
Ben Venüs.
Arkadaşlar bugün
Bugün e, şöyle bir cips tadacağız.
nereden olduğunu bilmiyoruz.
Evet, nerenin olduğunu ben arkasında aradım ama e, bulamadım.
Nereden o?
Ve bu arada ben e, açıklama yapayım buna, böyle hani alanlarınız vardır. E, şeyden dolayıdır. Bir saniye Ekin. E, sen ara istersen şimdi. E, arkadaşlar A yüz bir diye yanılmıyorsam bazı günlerde işte e, yabancı ülkelerden gelmiş çikolatalar, işte gofretler falan getiriyor. Bunu da Oreo'ndan aldım ama emin değilim Türk mü yabancı mı tam olarak anlayamadım ama sanırım yabancı. Ben yabancı diye anladığım için aldım.
Dur. Hmm.
Tadacağız.
Letonya, Letonya'ymış.
Letonya'dan geliyormuş. Orası neresi?
Evet. Letonya. Bilmiyoruz.
Google Maps. Google Maps. Neresi?
Evet. Orada evet, evet, yeter.
<coughs> Ee, arkadaşlar şu an Letonya deniyor.
<laughs>
Arkayı karar.
Açılıyor. Şu an burada
Başka neler yazıyor?
burada Letonya yazıyor.
İnternet ol, internet ol. Şu an sesim acayip değişti.
İnternet birazcık zor çekiyor.
<coughs> He, buldum galiba.
Hmm.
Bulamadım.
Letonya.
Bir bakayım. Evet, Letonya'yı arıyorum.
Dur belki bir yerde, dur şuraya baksana.
Ha.
Hayır hayır hayır. Hmm.
Evet, öyle oldu.
Letonya nerede ya? Şimdi
Ha. Şöyle tıklarız. Bir. <laughs> Başka bir yer istiyorum.
neyse boş ver. Nerede istemiyoruz?
Hı. Şeydeyiz, evdeyiz. <laughs> Şunu bir yazalım ben de.
Ya e, bu
Arkadaşlar, Letonya İsveç ile denizden sınırdaşmış ve Letonya'nın en büyük şehri ve başkenti de Riga'ymış.
yani İsveç'e yakın bir yerlerde.
<clears throat> Evet, İsveç'e yakın bir yerde diyebiliriz. O zaman tadalım istersen.
Okey.
Şöyle bir değişik bir şey galiba.
Tamam, güzel.
Of.
Ah, cips gibi. Ha, cips diyorum sana.
Cips zaten. Long chips'miş adı.
Uzun cips.
Ama olmuyor bu.
Ben
İğrenç kokusu var. Değişik bir şey kokusu. İçinde de birazcık düşmüş. Onlardan yemiştik. Onları da alalım. Bir çekelim. Evet.
evet.
Bana kötü birazcık demiştiler kokusundan. Garip kokuyor. Neli bu?
Ben pek kokmuyor. Ee, patato yazıyor. Patato ne?
Şey, şu neydi be?
Patato. Patato. Soğan.
Soğan. Soğanlı cips.
Soğan. Dur. İçin, burada içindekileri yazması lazım. Dur. Bir dakika. Ee, nerede? Bir yerde yazıyordu. İçindekiler yazıyordu bir yerde. Nerede yazıyor?
İlk önce ben tadıyorum. Hazır mısın?
Tamam.
Sanırsam içinde yoğurt varmış.
Süper. Yok kötü. Kötü kötü, ben sevmedim. Çok kötü. Ben hiç beğenmedim. Çok iğrenç. Bakayım. İğrenç diyorum, yemeye devam ediyorum.
Şeyin tadına benziyor. Bir tane cips var böyle uzun bir kutunun içinde.
Pringles.
Hı, onun tadına benziyor evet o.
Neydi? Ama o daha güzel değil mi?
Ben bunun tadını hiç beğenmiyorum. Çok iğrenç geliyor onun tadı bana.
Ekin biz artık zıtız. <laughs> Ben bunu sevmedim. Yani azıcık sevdim.
Ben de azıcık seviyorum. Çok azıcık.
<clears throat> Olmazsa olmaz değil. Ama hmm, kötü diyemem, iyi de diyemem buna ben.
Bence iyi. Pringles'a göre daha güzel.
Bence adını unuttum, o Pringles mı neydi?
Hı hı.
Ondan kötü bence.
Bence güzel. Hı? Alabilirsiniz.
Bence bir şey daha benziyor ama.
Bayağı yüz birde olması lazımdı galiba. Orada işte ben işte
Hı hı. Ama ım, her hafta galiba değişiyor.
geliyormuş yani farklı ülkelerden bazı tatlar.
Hı hı. Yani Almanya'dan falan geliyor. Merci diye bir çikolata var mesela, o Almanya'dan geliyor.
Hmm. Ay Marcy.
Ee, ben aslında onu alacaktım ama e,
Ay Marcy.
alacaktım ama acayip pahalıydı galiba, Alman ürünü olduğu için.
Pahalı mıydı?
Hı hı.
Bak e, Migros var ya, Migros'ta ben
Mesela bu, pardon, bu yabancı e, yabancı olmasına rağmen mesela bu bir liraydı.
ucuzmuş.
Evet.
Migros'ta ben çikolata alacaktım. İşte başka nasıl çikolatalar falan var diye bakıyordum. Alman çikolataları vardı ve o Alman çikolataları o kadar çok pahalıydı ki.
Çok pahalı oluyor Alman ürünleri.
Ama tadı güzel. Ben yedim. Yani Alman çikolatası tadı çok güzel.
Hmm, Almanların çok güzel. Ama pahalı.
Evet.
Şey mesela ben sanırım bir Bulgaristan abur cuburları tatma videomuzda söylemiştim. Bir Alman çikolatası almıştım. Tabii videoyu saklayamadım. Çok beğendim. Ekin gelmeden bitirmiştim onu.
Hı, böyle.
Ee, işte mesela o beş liraydı. Şu kadar falan, yani şu kadar falan bir şeydi. O da şöyle küçük bir şeydi. beş liraydı. Mesela bu bile bir lira yani. Koskocaman bir paket. De ben bazı, annem bazılarını yemiş galiba.
Sarı renkli. Annem yedi ya, çok güzel demişti annem.
Hmm, evet, annem çok güzeldi de bence yani o kadar güzel değil. Ama gene hani zorlasalar yerim de. Bunu yemek zorundasın yoksa işte bilmem ne işte bugün arkadaşlarına görüşemezsin falan dedi, ben kutu, kutuyu bitiririm de. Ne yapıyorum? <laughs> Hmm. Ben beğenmedim ya.
Güzel.
Ben beğenmedim. Fazla.
Letonya cipsi.
Hiç beğenmedim.
O zaman neyse bu kadar yeter bence.
Hmm. Birkaç tane de yiyorum yalnız.
Aa, tamam o zaman hadi bu videoyu burada bitirelim bence.
<laughs> Evet.
altı dakika oldu.
Evet. Bu videonun sonuna geldik.
Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Abone olun. Şurada sağ altta, sağ altta olması lazım. Değil mi? Şuralarda.
Hmm, emin değilim.
Şuralarda abone tuşu var. Oraya basın. Abone olun. Paylaşın.
Hmm, arkadaşlar burada bu cipsi alıp da beğenme, beğenirseniz like tuşuna basın. Beğenmezseniz gene like tuşuna basın.
Evet yani beğenin. O zaman bay bay.
Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz.